Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den 2 trilyon dolarlık hedef. Değerli izleyenler, AK Parti'nin seçim beyannamesi 28 Ekim 2022'de açıklanan Türkiye Yüzyılı Vizyonu'ndaki 17 başlık temel alınarak hazırlandı. Ekonomiye yönelik önemli başlıkların bulunduğu beyannamede milli gelir başlığı dikkat çekti. IMF'e göre Türkiye'nin milli geliri 2023 yılında ilk kez 1 trilyon doları aşarak 1.029 trilyon dolar seviyesine yükseldi. Kişi başı gelirse 11.931 dolar seviyesinde. Bu rakamın 2004 yılında ise 1087 trilyon dolara, kişi başı gelirin ise 12.460 dolara yükselmesi bekleniyor. Beyannamede büyüme ve milli gelir hedefini açıklayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, önümüzdeki dönemde yıllık 5,5 büyüme oranıyla milli gelirimizi bu dönemde 1,5 trilyon dolara, ardından da asıl hedefimiz olan 2 trilyon dolara çıkartacağız. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.